Öldürdüm. Anasını siktim. Orospu çocuğu.
<laughs> Kafayı yedim.
Vallahi siktim. Orospu.
Kanka sen oyunun içindeymiş gibisin vallahi.
Kanka ben çok sinirleniyorum ya. Ben valla. Ben çok geriliyorum amına koyayım. Ya size can vermek için ben yoru almadım. Yoruyu bıraktım. Ama bir bakıyorum Gekko gidiyor tek başına kuruyor. Kendimi
<laughs> Adam ağlayacak lan. Vallahi ağlayacak. Nasıl bir yaşamaktır bu?
Al. 1, 2, 3, 4, 5.
Allah Allah.
Hazır mısın? Ben gidiyorum.
Abi.
Uç abi. Vay babanın
Ha.
He, öbürünün canını çok... Çok acemice.
Abi.
Şöyle bak.
Lan. <laughs> Ne oldu oğlum?
Ne oluyor lan? Biz niye kazandık abi?
Lan ne oldu? Lan ne oldu?
Bu ne abi?
Geliyorum yanına.
İlk elden müdahale yapacağım. İzle. Öldü lan.
Öldü biri.
Tamam, ben ona taciz edeceğim. Arkadaşı geldi.
Öldü.
Tamam. Düşürdüm.
Helal lan sana.
Bu su işi bitirdi beni ya. Burada sıkıştım ama.
Öldü. Ağzına sıçtım lan adamın.
İzle şimdi hareketi, izliyor musun?
Salak.
Bak izle şimdi.
İzliyorum abi.
Bak şimdi izle, onu karım yapacağım.
Abi biri öldü.
Gördün mü abi, karım yaptım.
Yok kimse de yok.
Ya medkit kimse yok abi. Burada.
Sen Mahmut'u kaldır. Mahmut'u kaldır.
Şimdi
Öldü. Öldü biri. Öldürdüm onu. Bak roket attı.
<gasps>
Roket attı kafamıza.
Nerede adam?
Adam heyecan yaptı. Adam heyecandan var ya, eli ayağına girdi.
<laughs>
Oh.
Neye çarptım?
Ya.
Havaya bak.
Lan neredesin?
Havada.
Nasıl? Lan! Nasıl? Lan! Ne, tank mı?
Tır.
Tır, tır.
Tank. Evet. Oh, ezdi.
Oha! <laughs> 15 Temmuz.
Gel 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 helikopter. Uy ne güzel uçtu. Lan. Lan bir dur. <laughs> Ya. Nerede? Ya senin yapacağın işe var ya.
Öldün mü?
Ya ölmedim de yani. Bir uçak alayım dedim. Kalkmıyor karakter. Gel bir gel. Bir daha deneyelim.
<chuckles> Yapma.
Niye hiçbir şey olmuyor? Niye hiçbir şey olmuyor?
Yapma. <gasps>
<laughs> Ya hayır ya. Bu bomba niye hiçbir boka yaramıyor? Gitme. İnşallah dağa çarparsın.
Durdu. Niye oldu?
<laughs>
Niye oldu?
Ya beddua ettim ben. Lan bindi işte. Lan!
Ha?
Gel lan buraya. Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni?
Hatırladın mı lan beni?
Bu niye vurmuyor?
Allah. Allah.
Ya ne?
Adamı vurdum. Hit me harder baby dedi.
<chuckles> Ay.
Hoş. Daha iyi çalış lan, daha iyi çalış.
Ya.
<laughs> Herkesi dövüyor.
Yardım. Bana niye? Ben değil.
Ha sen değil mi? Pardon ya.
Of.
Sanki keyfimden vuruyorum. Yani biraz öyle de.
<chuckles>
<laughs> Sana ne oluyor? Yok.
Ya.
Yanlışlıkla oldu.
Yalancı. Ya.
Vallahi yanlışlıkla oluyor. Ben bak olduğum yerde duruyorum. Kendi yürüyüp vuruyor.
<chuckles> Bu kadar yalancı insan. Yaşık.
Yaşlık ne ya? Babalık, moruk falan hani olur da yani yaşlık. Konuşamadım. Lan bana nasıl vurdun oradan?
Çok korkunç. Ya gitsene.
E tamam bıraktım ben, bıraktım ben, bıraktım. Hayır. Aa, aa kedi.
Neredesin?
Neredeymişim bakayım? Neredeymişim? Burada mıymışım?
Vurma. Vurma.
<laughs> Vurma deyip vuruyor ağzıma ya.
Duruyor.
Dans yapıyorum. Allah.
Sen al, sen al.
Ay sana. Lan ne yapıyor bunlar, öpüştüler.
Hmm. Ne diyorsun lan trek?
Kadın gidemiyor. Şu al oraya. Bakalım bir daha gelecek mi buraya?
Tamam sal sal. Ya tamam sal.
Ne diyorsun ya?
Ya
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan? Ne diyorsun?
öyle hırsız korunmaz. Böyle direkt dışarıdan alıp giderler.
<laughs> Hayır kurumuyuz biz, tamam mı?
<laughs> Salak mısın?
Biz hayır kurumuyuz. İstediğinizi alın gidin. <laughs>
<laughs> Ucube.
Ya alın.
Merak ettim.
4060 var.
Oo, ekran kartına.
4060 diyorum ya.
Aa.
<laughs>